Mekanı cennet olsun, başınız sağ olsun.
Allah razı olsun.
Bu kadar acı çekilir mi ya?
Kaderde varsa çekilir dayı oğlu.
Yavuz, bizi bekliyorlar.
Kim?
Devlet büyüklerimiz.
Komutanım. Biz ne yapalım?
Siz de gelin.
Hoş geldiniz. Yavuz. Başımız sağ olsun. Kusura bakma gelemedim.
Vatan sağ olsun, sağ ol.
Konuyu tekrar toplantıdan sonra tekrar konuşalım isterseniz. Buyurun geçelim.
Beyler siz burada bekleyin.
Emredersiniz komutanım.
Sen bizimle gel.
Yavuz, ben sizi tanıştırayım Savcı Derya Hanım. Kendisi dünkü patlamada kardeşini kaybetti maalesef.
Başınız sağ olsun.
Vatan sağ olsun.
İyi misiniz?
O herifi bulmak istiyorum.
Ben de.
Hoş geldiniz.
Yavuz Karasu ve Derya Hanım'ın kayıplarını biliyoruz.
Ben de babamı kaybettim.
Öncelikle şehitlerimize Allah'tan rahmet, sizlere de sabırlar diliyorum. Mekanları cennet olsun.
Sağ olun efendim.
Sizleri niye davet ettiğimize gelince, biz İstihbarat Başkanlığı olarak ülkemizin yeni ve çok ciddi bir tehdit altında olduğunu düşünüyoruz. Dragan Ratković, tam bir kasap, cani. Detayları bize Derya Hanım aktaracak.
Dragan Ratković. Bilinen lakabıyla Kasap. Görüntüleri göstermeden önce sizi uyarmam gerekiyor. Pek kolay sindirilecek şeyler değil. İşte Dragan tüm bu katliamları gerçekleştiren psikopat cani. Hikaye aslında tanıdık. Savaş yıllarında çoğu çocuk olmak üzere 1000'den fazla Müslümanın ölümünden sorumlu. Özellikle Ahmiç köyünde yaptıklarından dolayı Ahmiç kasabı olarak anılıyor.
Şimdi neden burada? Ne istiyor?
Şimdi paralı asker. Parayı veren için her türlü eylemi yapıyor. Tabii Türkiye'de olmaktan ayrıca mutlu olduğunu inkar edemeyiz. Kendini Müslümanları ve Türkleri öldürmeye adamış bir katil. En son Orta Doğu katliamlarında adı geçti.
Dragan Ratković şimdi bazı devletler adına çalışıyor. Bu paralı asker çok değerli bir devlet büyüğümüzü şehit etti. Ve daha da önemlisi devletimizin çok önemli sırlarına erişme imkanı var. Devletimizin bize verdiği yetki ve sağladığı inisiyatif çerçevesinde Sayın Özel Kuvvetler Komutanımız ve Sayın Başsavcımızla birlikte bir istişare toplantısı yaptık. Toplantı neticesinde hem bu bazı devletlere taşeronluk yapan bu katili yakalamak hem de devletimizin ulusal güvenliğini sağlamak adına yeni bir birim oluşturmaya karar verdik.
Bu birim üç ayaktan oluşacak. Soruşturmayı savcılığımız adına bu konuyu uzun süre inceleyen Derya Hanım yürütecek ve adalet ayağını temsil edecek.
Erdem Albay, sen ve timin operasyonel ayağını götüreceksiniz. Tim komutanı olarak da yine Yavuz Karasu'nun göreve dönmesini uygun gördük.
İstihbarat adına da Eylem Hanım görevli. Her türlü istihbari faaliyet ve yetki kendisinde olacak. Evet, sorusu olan?
Buyurun.
Sayın Başkanım, beni mazur görün ama bu görevi kabul edemem.
Yavuz? Ne diyorsun sen oğlum?
Ben yokum komutanım. Ben yıllarca görevdeydim. Başarabildiğim tek şey sevdiklerimin üzerine toprak atmak. Annemi kaybettim. Sonra nişanlımı. Sonra karımı. Şimdi babamı. Bu işi beceremediğim çok açık değil mi? En yakınındakileri, sevdiklerini koruyamayan bir adam nasıl olacaktı ülkesini koruyacak?
O ne demek Yavuz? Sen iyi bir askersin.
Bir zamanlar öyleydim komutanım. Ben kendimi bu şerefli üniformaya layık görmüyorum. Lütfen beni mazur görün. Müsaadenizle.
Yavuz.
Erdem sakin. Yavuz çok kötü şeyler yaşadı. Biraz anlayışlı olalım. Üstüne gitmeyin.
Emredersiniz.
Komutanım ne oldu?
Göreve dönmemi istiyorlar.
Hoppa! E süper işte. İşte eskisi gibi be.
Ne zaman başlıyoruz komutanım? Hemen değil mi?
Kabul etmedim.
Ne yapmadım dedin komutanım?
Kabul etmedim. Ben yokum beyler.
Komutanım bizle eğleniyor herhalde. Komutanım. Nasıl kabul etmezsin ya?
Komutanım. Her şeyi geride bırakıp yeniden başlama fırsatı işte. Gidip hep beraber o herifin tepesine binelim.
Çaylak bir dakika dursana. Komutanım içeride ne olup bittiğini bize anlatır mısın düzgün bir şekilde?
Kusura bakmayın beyler, ben yapamayacağım. Nefes almak bile zor geliyor bana. Biliyorum kızacaksınız. Ama gücüm yok. Savaşmaya, mücadeleye gücüm yok.
İyi ya işte. Biz senin yanındayız. Sana destek oluruz.
Oğlum birinizi daha kaybetmeye tahammülüm yok lan. Anlamıyorsunuz. Affedin beni.
O ne demek ya? Dünyanın şeyini yaşadım komutanım. Sen de insansın, robot değilsin. Haklısın.
Sağ olun beyler.
Yavuz. Ne yaparsan yap, ne karar verirsen ver, ben hep senin arkandayım.
Sağ olun komutanım. Arada bir çay içeriz be. Heh?
Her zaman komutanım.
Kusura bakmayın komutanım. Böyle olacağını tahmin etmedim.
Kusura bakacak bir şey yok Erdem. Yavuz'a anlayış göstermeliyiz. Onun yaşadıklarının onda birini yaşayanlar tımarhanelik oluyor. Başka bir tim komutanı seçmeliyiz artık içimizden. Ya da birini bulmalıyız.
Emredersiniz.
Usta! Usta!
Neresi burası? Neredeyiz biz?
Sabır evlat. Biraz sabır. Geç şöyle.
Yavuz'um, aslanım, bu videoyu izliyorsan ben çoktan Hakk'ın rahmetine kavuştum demektir. Turan benim teşkilattaki sağ kolum ve can yoldaşımdır. Seni ona ben emanet ettim. Başından beri bütün hikayeni biliyor. Oğlum, kötü günler geçirdiğini biliyorum. Sevdiklerini kaybettin. Dostlarından uzaktasın. Zindan hayatı yaşıyorsun. Ben bütün hayatımı senin bu son 6 ayın gibi geçirdim. O yüzden ne hissettiğini çok iyi biliyorum. Ama şunu da iyi bil ki evlat. Bu devletin senin gibi insanlara ihtiyacı var. Bu bir teklif değil evlat. Benim bıraktığım yerden devam edeceksin. Buna mecbursun.
Çünkü kötü şeyler olacak Yavuz. Bugüne kadar bu devlet, bu millet kimseye boyun eğmedi ama eğdirmeye çalışacaklar. Her zamankinden daha korkutucu. Her zamankinden daha kanlı, daha acımasız olacaklar. Sınırımızın ötesindeki tehdidi defedince şehirlerimize, mahallelerimize, sokaklarımıza yönelecekler. Yavuz, korkarım yeni bir milli mücadelenin içine gireceğiz evlat. Bu yüzden bu ülkedeki her ferde ihtiyacımız var. Bak, senden asla aklından çıkarmamanı istediğim bazı şeyler var evlat. 1. Her zaman göreve hazır ol. 2. Asla kin tutup duygularınla hareket etme. 3. Şartlar ne olursa olsun. Asla ama asla umudunu kaybetme. Unutma. Bu devlet binlerce yıldır ayakta. Ve bugün bizim yaşadığımızdan çok daha büyük yıkımları, savaşları ve işgalleri atlattı. Oğlum, ben sana iyi bir baba olamadım. Ama sen bana muhteşem bir evlat oldun be. Allah senden razı olsun.
Devamı var.
Bundan sonra ihtiyacın olduğu her an yanında sadece Turan olacak. Sen ve Turan'dan başka hiç kimse senin nasıl bir görev aldığını bilmeyecek evlat. Erdem, Eylem ve tim arkadaşların, eğer evlenirsen karın, çocuğun olursa çocuğun ölene kadar bilmeyecek. Olur da başın belaya girerse, ki benim birçok kere yaşadığım gibi, hiç kimse seni resmen tanımayacak. Ve de sahip de çıkmayacak. Bu görevin kutsallığı bunu gerektiriyor evlat. Yolun açık olsun. Allah yar ve yardımcın olsun oğlum. Seni çok seviyorum. Çok. Unutma. Bu bir teklif değil Yavuz. Bu senin kaderin.
Şimdi hazır mısın evlat?
Kanımın her damlasıyla hazırım.
Hazır olduğunu biliyordum. Babam bunu görse gurur duyardı seninle. Ama şunu bil. Bu ülke seninle gurur duyuyor.